Rezonans Kanunu, Pierre Franckh'ın, Kitap İncelemesi. Bu kitabı okuduktan sonra, hayatta başımıza gelen olayların, yaşadığımız tüm durumların aslında iç dünyamızdaki frekanslarla birebir bağlantılı olduğunu çok daha iyi anladım. Rezonans Kanunu bize şunu söylüyor. Düşüncelerimiz ve duygularımız evrende bir titreşim yaratıyor. Bu titreşimler tıpkı bir mıknatıs gibi benzer olayları ve insanları hayatımıza çekiyor. Ancak bu süreç sadece düşünmekten ibaret değil. Gerçekten istediğimiz bir şeye kalpten inanmak, onu hissetmek de şart. Düşüncelerimizle bir şeyi hayal edebiliriz, arzularız. Fakat kalbimizle gerçekten inanmadığımız sürece frekansımız tam olarak o hedefe uyumlanamıyor. Kitap, duygularla inanç birleştiğinde evrende gerçek bir rezonans oluştuğunu söylüyor. İşte o zaman istediğimiz hayatı kendimize çekebiliyoruz. Kitapta en çok dikkatimi çeken bir diğer nokta da şuydu. Negatif düşünceler, mutsuzluk, korku gibi hisler düşük frekanslar yaratıyor. Pozitif, sevgi dolu bir kalp hali ise frekansımızı yükseltiyor. Kısacası sadece düşünceler değil, kalbinizin titreşimi de geleceğinizi belirliyor. Kitapta kuantum dünyasına da kısa bir giriş yapılıyor. Evrenin başlangıcında saf enerji vardı. Enerji zamanla maddeye dönüştü. Aslında bizler de enerjinin yavaşlamış haliyiz. Hücrelerimizin içindeki atomlar sürekli titreşiyor ve bu titreşimler bir enerji alanı oluşturuyor. En güçlü enerji kaynağımız ise kalbimiz. Kitapla ilgili gözlemlerim, anlatım dili oldukça sade ve okuyucu dostu. Ancak yer yer tekrarlara düşmesi ve bazı kavramların yüzeysel kalması dikkatimi çekti. Belki biraz daha bilimsel dayanaklarla desteklenseydi, çok daha güçlü bir eser olabilirdi. Yine de kişisel gelişimle ilgilenen ve hayatına pozitif bir bakış açısı katmak isteyenler için ilham verici bir kitap. Unutmadan belirtmek isterim ki kesinlikle kişisel gelişim kitabı değildir. Ya da şöyle diyelim, benim daha önce okuduğum kafamda oluşan kişisel gelişim kitaplarından değildir. Bilimsel gerçeklikle yazılmış evrene mesaj gönder de değildir. Bana bir şeyi daha çok net gösterdi. Hayal ettiklerimize ulaşmak için sadece düşünmek yetmiyor. Kalpten hissetmek ve inançla hareket etmek gerekiyor. Düşünce artı kalp artı inanç eşittir gerçek rezonans. Eğer siz de hayatınıza daha fazla pozitiflik çekmek istiyorsanız, önce kalbinizde sevgi, şükran ve inanç frekanslarını yükseltmelisiniz. Rezonans Kanunu da işte tam olarak bunu anlatıyor. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın yeni bir kitapla yine burada olacağız. Sevgi ve pozitif enerjiyle kalın.